Diğer başlığımız gençler zarf fiil, diğer adıyla bağ eylem, diğer adıyla ulaç arkadaşlar. Zarf fiile bağ eylemde deriz, aklınızda kalsın. Burada artık net eki gör, hemen oraya zarf fiil diye yapıştır diyebilirim arkadaşım. Kenyalı Asiye Madan Dağı'nda ince araklamazken falan tarzı bir takım kodlamalar var. Bunları her tarafta bulabilirsiniz. Ben genelde şöyle kodluyorum. Kenyalı Asiye Madan Dağı'nda ince ip araklamazken dıkça cesine meksizin AA rmes eklerini ayrı alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir kodlama genelde tavsiye ediyorum. Peki mantık ne? Zarf fiil ekleri fiilleri gelerek onları ne yapar arkadaşlar? Zarf yapar. Bu kadar. Ben uyurken o bize gelmiş. Arkadaşlar uyumak fiili ken ekini almış ve gelmiş eylem var bakın burada. Ne zaman gelmiş? Uyurken. Zaman zarfı olmuş arkadaşlar. Yani ken eki uyumak fiilini gençler zaman zarfı yapmıştır. Zarf fiili olmuştur. Seni ölesiye seviyorum. Seviyorum fiil. Nasıl seviyorum? Ölesiye. Zarfı hatırlıyoruz değil mi arkadaşlar? Fiile fiilimsiye soracağımız nasıl sorusu durum zarfını veriyordu. Ne zaman sorusu zaman zarfını veriyordu. Zaten zarf fiilde ya durum zarfı yapar ya da zaman zarfı yapar. Dikkat arkadaşlar. Ölesiye kelimesinin aldığı arkadaşlar asiye esiye eki zarf fiil ekidir ve ölesiye kelimesi fiilimsidir, zarf fiildir. Durmadan ağlıyordu. Nasıl ağlıyordu? Durmadan, madan meden zarf fiil eki. Onu görünce heyecanlanıyormuş. Ne zaman heyecanlanıyormuş? Görünce. Önce ince zarf fiil eki arkadaşlar. Koşup zıplıyordu. Zıplıyordu fiil. Nasıl zıplıyordu? Koşup ıp ip up üp zarf fiil eki arkadaşlar. Bizi beklemeksizin çıkmışlar. Çıkmışlar fiil. Nasıl çıkmışlar? Beklemeksizin, meksizin zarf fiil ekidir. Konuştukça batıyor. Batıyor fiil arkadaşlar. Nasıl batıyor? Konuştukça, dıkça dıkça zarf fiil ekidir. Koşa koşa geldi. Nasıl geldi? Koş a koş a geldi gençler. A a zarf fiil ekidir. Gelir gelmez beni ara. Ne zaman ara? Gelir gelmez rımez zarf fiil ekidir. Bana baktığında utanıyorum. Utanıyorum fiil. Ne zaman utanıyorum? Baktığında, dığında, diğinde zarf fiil ekidir arkadaşlar. Bu arada diye dediğimiz kelimedeki arkadaşlar e de zarf fiil ekidir, aklınızda kalsın. Demek fiili burada daralmaya uğramış. Dikkat edelim. Y kaynaştırma ünsüzü. Buradaki e de zarf fiil eki olur. Unutmayın gençler. Yani tek başına e zarf fiil eki olabiliyor diye örneğinde olduğu gibi. Arkadaşlar ken eki doğal olarak isme geldiğinde ne olur? Zarf fiil olmaz. Yani fiilimsi olmaz. Zarf olur ama zarf fiil olmaz. Çünkü neden? Zarf fiil ekinin fiile gelmesi gerekiyor. O hastayken de işe gelmişti. Gelmişti fiil. Ne zaman gelmişti? Hastayken. Evet, zaman zarfı olur bu. Ama ken burada hasta ismine geldiği için bu bir fiilimsi yani zarf fiil olamaz. Buna da dikkat gençler. Yine arkadaşlar oldukça ve Gittikçe sözcükleri fiil anlamını yitirirse zarf olur. Ancak zarf fiil yani fiilimsi olmaz. Bakın hava gittikçe kararıyor. Yavaş yavaş anlamında arkadaşlar kullandığımız için bu bir zarftır ama zarf fiil değildir. Dikkat. O okula gittikçe başarılı olamazsın. Burada arkadaşlar sürece anlamı ortaya çıktığı için buradaki gittikçe kelimesi zarf fiil olur. Diğer taraftan gençler fiilimsiler, bunu cümle türlerinde kullanacağız. Unutmayın sakın. Fiilimsiler yan cümlecik oluştururlar. Bakın haberi duyunca okula geldi herkes. Burada okula geldi herkes ana cümledir. Yani ana yargım gençler geldi yargısıdır. Haberi duyunca ifadesi yan cümleciktir. Çünkü burada ince ince zarf fiil eki var ve haberi duyunca bir zarf grubu oluşturmuş. Bakın bir şey daha öğrendik. Zarf grubu. Neden? Çünkü duyunca tek başına kullanılmamış burada. Haberi duyunca ile beraber kullanılmış. Bu kısım hem ögelerde işimize yarayacak hem de cümle türleri kısmında işimize yarayacak gençler. Fiilimsiler ek fiil alarak yüklem olabilirler. Zaten fiilimsi olan kelimeler arkadaşlar artık isim formatında, sıfat ya da zarf formatında oldukları için isimler gibi yüklem olabilirler. İsimler arkadaşlar nasıl yüklem oluyorlardı? Ek fiille yüklem oluyorlardı. Yaşamak kelimesi makmek isim fiil ekini almış, yani fiilimsidir ve idi ek fiilini alarak yüklem olmuştur arkadaşlar. Konuyla alakalı kapsayıcı güzel bir örnek soru bakalım arkadaşlar kitabımızdan. Siz bu arada diğer taraftaki örnek soruları ve çözümlü örnekleri gençler inceleyin. Numaralanmış cümleler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım A şıkkına. 1 numaralı cümlede zarf fiil vardır. Ne olacağını bilmeksizin, meksizin gençler zarf fiil yola çıktı. Nasıl yola çıktı? Bilmeksizin zarf fiil oldu. B'ye bakalım. 2 numaralı cümledeki duyunca sözcüğü zarf fiil ekini alarak eylemsi olmuştur. Bakalım. Senin adını duyunca hıçkırıklara boğuluyor. Hıçkırıklara boğuluyor. Ne zaman? Senin adını duyunca. Duymak fiili ince ince zarf fiil ekini almış ve zarf fiil yani fiilimsi olmuş. Doğru, o halde B şıkkı da. C'ye bakalım. 3 numaralı cümledeki zarf fiil cümleye durum anlamı katmıştır diye sorulmuş. Bakalım. Eve gidince burada zarf fiil var. Bana haber ver ki aklım bu sefer de sende kalmasın. Haber ver fiil arkadaşlar. Fiile sor. Ne zaman haber ver? Eve gidince. Zaman anlamı katmış gençler. Gidince kelimesi ince ince zarf fiil ekini almış ve bu fiilimsi haber ver fiiline zaman anlamı katmış. Yani durum anlamı katmamış. O halde C şıkkı bana yanlış bir şeyler söylüyor. D'ye bakalım. 4 numaralı cümlede hem sıfat fiil hem de zarf fiil vardır diye sorulmuş. Koşarak, arak, erek gördük gençler. Tartışmaya bile gerek yok. Zarf fiil eki. Yani koşarak zarf fiil ve gün içinde yaşadığı sıkıntı. Ne demiştik? D, di, t, ti. Sıfat fiil arkadaşlar. Yaşadığı sıkıntı ayrıyetten sıfat yaptı. Dikkat. Yani burada hem sıfat fiil var hem de arkadaşlar zarf fiil var. E'ye bakalım.
5 numaralı cümledeki ikileme zarf fiildir. Unutma ki yata yata başarıya ulaşamazsın. Nasıl ulaşamazsın? Yat a yat a. A a gençler zarf fiil eki, yata yata ikilemesi zarf fiil görevinde kullanıldı. O halde zaten cevabımız C şıkkı olmuştu arkadaşlar. Fiilimsiler isim çekim eklerini alabilirler arkadaşlar doğal olarak, çünkü fiilimsiler artık isim soylu kelime olmuşlardır cümle itibariyle. Cümlede isim, fiil ve zarf görevinde kullanıldıkları için bunlara ait ekleri almaları da gayet normal arkadaşlar. Ama yine de bakalım çünkü böyle soru kalıpları bazen gelebiliyor. Bunun böyle sonuçlanacağına inanıyorum. Bakın arkadaşlar, burada sonuçlanacağına kelimesi fiilimsidir. Acak ecek var, dikkat edin. Bunun sonuçlanacağı isim tamlaması var. Dikkat arkadaşlar, hatırlayın bunları. Bunun sonuçlanacağı isim tamlaması var arkadaşlar. Dikkat edelim, hatırlayalım bunları. Burada ı arkadaşlar iyelik eki olur. N kaynaştırma ünsüzüdür. A da yönelme hali ekidir. Yani sonuçlanacak sıfat fiili yani fiilimsisi hem iyelik ekini hem de arkadaşlar yönelme hali ekini almış oldu. Okuldan çıkanların bazısında çıkanlar arkadaşlar bakın çıkmaktan çıkan an en sıfat fiil ekidir. Demek ki bu bir fiilimsi olur. Çıkanlar, okuldan çıkanlar, ınlar çoğul eki, ın ilgi eki arkadaşlar. Çıkanların bazısı bu arada isim tamlaması, dikkat edelim, unutmayalım yine. Burada gençler çıkan sıfat fiil yani fiilimsisi, larler çoğul ekini, çekim ekini ve ın, in ilgi ekini almış oldu gençler. Bu da yine aklımızın bir köşesinde yer edinsin. Kitaptan takip eden arkadaşlar buradaki örnekleri inceleyebilirler. Biz örnek sorulara bakalım. Bu dizelerdeki altı çizili sözcüklerden hangisi eylemsidir diye sormuşuz arkadaşlar, bakalım. Bu kimin çocuğu der seni görenler. Seni görenler. Görmek kelimesi an en sıfat fiil ekini almış arkadaşlar ve bu bir sıfat fiil yani fiilimsi yani eylemsi olmuştur. Cevabımız muhtemelen geldi. Çocuğum kelimesi benim çocuğum ifadesindeki çocuğum kelimesi arkadaşlar isimdir. Gelir uzaktan gelir, o gelir şahıs var. Demek ki ır ir sıfat fiil eki olamaz, dikkat edelim. Bağışlatır, bunca kötülüğü bağışlatır bakışın. O bağışlatır anlamında arkadaşlar kullanılmış. O halde burada yine şahıs var. Buradaki ır ir sıfat fiil eki olamaz. Bu da bir eylemsi olamaz. Yanakların kızarır ağlamaktan, kızarmaktan kızarır arkadaşlar. Bakın yine burada da ır ir var. Sıfat fiil eki olabilir ama kızarır, o kızarır anlamında şahıs var. Yani bu bir çekimli eylemdir, fiilimsi değildir. Zaten cevabımız A şıkkı olmuştu. Peki A şıkkındaki görenler kelimesi fiilimsisi çekim eki almış mı arkadaşlar? Az önce anlattığımız kısım tabii ki almış. Buradaki larler çoğul ekidir ve çoğul eki de çekim ekidir sevgili gençler. Bunun da örneğini burada bir daha görmüş olduk. Şimdi yine gençler kitabımızdan konuyu pekiştirmek için bazı sorular çözelim. Bu cümlede numaralanmış sözcüklerin hangisi eylemsidir diye sormuşuz.
Bize zamir arkadaşlar, kişi zamiri. Gelmek kelimesi makmek isim fiil eki olabilir. Nasıl buluyorduk arkadaşlar? Gelmek kelimesinde hareket ölmüş mü? Ölmemiş. Gelmek istiyorsan hareket var hala gelmek kelimesinde. Peki gelmemek diyebilir miyim? Diyebilirim. Peki fiilimsi ekim var mı? Var. Makmek isim fiil ekidir arkadaşlar. O halde bu kelime bir isim fiil yani fiilimsi olur. İstiyorsan çekimli eylemdir gençler. Sen istiyorsan şahıs çekim var. Dikkat edin. Erken kelimesi arkadaşlar çıkmalısın fiilinin ki çıkmalısın da çekimli eylem bu arada fiil bu arada sen çıkmalısın şahıs çekim var. Zarfı olur. Ne zaman çıkmalısın? Erken dediğimizde erken arkadaşlar zarf olur. O halde burada sadece 2 numaralı sözcük fiilimsi oluyor. Bakalım aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat fiil yoktur? An, ası, mez, ardik, ecekmiş arkadaşlar. Hatırlayalım. A şıkkına bakalım. Okula geldiği gün dığı gördük. Gençler sıfat fiil. Dikkat. Dık dik sıfat fiildir. A şıkkı gitti. B'ye bakalım. Bu eşsiz mimari eser görülesi yerler. Görülesi yerler sıfat yapmış. Ası esi sıfat fiil eki arkadaşlar. Sıfat fiil var burada da. O hani benim anlattığım fiilimsiyi bulmak için hareketin varlığı yokluğu kısmını siz arkadaşlar sürekli böyle aklınızdan geçirin. Ben sürekli oraya vurgu yapmayacağım ama siz bu konuyu unutmayın gençler. C'ye bakalım. Masadan erken kalkmış ancak kimseye haber vermemiş. Kalkmış. O kalkmış şahıs var. Mışmış sıfat fiil eki olamaz. Bu bir çekimli eylem arkadaşlar. Kimseye haber vermemişti. Haber vermemişti. O haber vermemişti. Yine arkadaşlar burada şahıs çekimi olduğu için bu bir çekimli eylemdir. Yani fiilimsi olamaz. O halde gençler C şıkkında sıfat fiili göremiyoruz. D'ye bakalım. Tükenmez dertlerinin içinde adeta boğuluyordu. Tükenmez dertler gençler. Tükenmek fiili mazmez sıfat fiili ekini almış ve sıfat fiil yani fiilimsi olmuş. O halde D şıkkını da eleyebilirim. E'ye bakalım. Bu tip sorunlarla geçmiş yıllarda, geçmiş yıllar gençler dikkat edelim. O geçmiş anlamı var mı? Yok. O halde bu bir gençler fiilimsidir. Yani sıfat fiildir sevgili arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olur. Çünkü C'de sıfat fiili göremedik gençler. Numaralanmış cümlelerin hangisinde zarf fiil kullanılmamıştır diye sorulmuş. Bakalım bir de var mı? Sınav sonuçlarına bakmadan karar vermemelisin. Bakmadan, madan meden zarf fiil gençler var. Okuldaki başarısının artması, artması isim fiil dikkat edelim, ile kendine olan güveni de tazelendi. Olan, an, en sıfat fiil arkadaşlar. Burada zarf fiil göremedik. Bakalım. Ev hapsine alınan şahıs, alınan, an, en sıfat fiil eki ama zarf fiil değil. Devam edelim. Şahıs evden kaçınca, ınca, ince zarf fiil eki gençler. Burada da zarf fiili gördük. Sen gideli buradan kuşlar uçmaz oldu. Sen gideli, alı eli zarf fiil eki gençler. Zarf fiili 4'te de gördük. 5'e bakalım. Oraya gider gitmez rımez zarf fiil gençler. Dikkat edelim. O halde 5'te de zarf fiili gördük. Cevabımız ne oldu gençler? Cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Yine bakalım arkadaşlar, gayet kapsayıcı güzel bir soru. Numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A şıkkına bakalım. Bir numaralı cümledeki bir fiilimsi yüklemi zaman bakımından tamamlamıştır. O giderken durmadan ağlıyordum. Ağlıyordum arkadaşlar fiil. Nasıl ağlıyordum? Durmadan, durum zarfı, durum bakımından burada bir tamamlanma söz konusu. Durmadan kelimesinin aldığı madameden zarf fiil ekidir. Ama burada ne zaman diye sorarsam giderken cevabını alırım. Buradaki ken de zaman açısından tamamlamış oldu. Yani giderken fiilimsisi arkadaşlar zaman zarfı görevinde kullanıldı burada. O halde bir fiilimsi yani giderken fiilimsisi yüklemi yani ağlıyordum yüklemini zaman bakımından tamamlamış oldu. Ne zaman ağlıyordum? Giderken. O halde A şıkkı doğru. B'ye bakalım. 2 numaralı cümlede 2 zarf fiil, bir sıfat fiil vardır demişiz. Seni ölesiye, asiye esiye zarf fiil eki bir arkadaşlar. Sevdiğimi, dık dik sıfat fiil arkadaşlar, unutmayalım. S yazalım şöyle. Anlarcasına, casına zarf fiil arkadaşlar. Yine artı atmış olalım. Artılar zarf fiili göstermiş olsun. 2 zarf fiil, bir sıfat fiil gençler. O halde B şıkkı da doğru olur. C'ye bakalım. 3 numaralı cümledeki ikileme zarf fiil eki almıştır denmiş bize. Yarim gideli buradan, ruhum koşa koşa gider ardından. Nasıl gider? Koş a, koş a. İkilememiz AA zarf fiil ekini almış, yani zarf fiil olmuş sevgili arkadaşlar. D şıkkı da bana doğru söylüyor o halde. 5 numaralı cümledeki eylemsi yüklemi durum bakımından tamamlamıştır. Adını duyar duymaz rımez var gençler, dikkat edelim. Derin bir iç geçirdim. İç geçirdim arkadaşlar. Ne zaman? Duyar duymaz. Buradaki duyar duymaz zarf fiili arkadaşlar. Eylemi zaman bakımından tamamladı. Durum bakımından değil. O halde cevabımız E şıkkı olur arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar yine güzel bir soru var. İsim fiilin 3 ekine de örnek vardır diye sormuşuz. Bakalım A şıkkına. Sınav sorularının zorlaşması. Zorlaşması mame isim fiil eki arkadaşlar. Neden? Çünkü olumsuzluk eki değil. Neden? Çünkü hareket zorlaşma. Hareket ölmemiş. Neden? Çünkü zorlaşmaması diye olumsuzlayabiliyorum. Bunları unutmayın arkadaşlar. Ufak ufak bazen gireyim böyle. Yani burada bir tane mameye ait bir fiilimsi gördük. Iş ve mak kaldı geriye. Öğrencilerin yükselişini, yüksel iş, ış iş gençler isim fiil ekidir. Yükselme iş diyebilirim. Yükseliş, hareket var, dikkat. Engelliyor, başka yok. Demek ki A şıkkı olamaz. B'ye bakalım. Saz çalmak, makmek isim fiil eki. İçin artık bu masayı tercih etmiyordu. Iş, iş ve mame yok gençler. O halde sadece makmek ekini görebildik isim fiil olarak. C'ye bakalım. Sohbet etmek arkadaşlar. Makmek isim fiil eki, makmek ekini gördük.
İçin her akşam bize gelişi, gelmeyişi diyebilirim. Hareket var. Iş iş arkadaşlar isim fiil eki olur. Yani gelişi kelimesi fiilimsi olur. İş iş ekini de görmüş olduk. Evdekileri usandırmaya, usandırmamaya diyebilirim. Usandırmak hareket var. O halde arkadaşlar mame ne oldu burada? İsim fiil eki oldu. Yani C şıkkında makmek ekinin de örneğini gördük. Iş iş uş üş ekinin de örneğini gördük. Mame ekinin de örneğini görmüş olduk. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar. D'ye bakalım. Çocukların oyun oynamak için geldikleri tek mekandır burası. Oyun oynamak, makmek isim fiil gençler 1. Geldikleri dıktik sıfat fiil, tartışmıyoruz konuyu. Tek mekandır burası. Başka bir isim fiil yok arkadaşlar. Sadece bir tane var. Sadece makmek ekini görebildik. E'ye bakalım. Öğrencilerin derse girişinden giriş girmeyiş diyebilirim. Giriş kelimesinde derse giriş hareket var. O halde bu bir isim fiildir. İş iş ekini gördüm. Öğretmen soru çözmeye, çözmeye, mameye olumsuzluk anlamı katmadı. Çözmeye hareket ölmedi. Çözmeye kelimesini arkadaşlar çözmemeye diye de olumsuz hale getirebiliyoruz. O halde burada da mame isim fiil ekini görebiliyorum ama E şıkkında makmeke ait bir örnek olmadığı için E şıkkını cevap olarak alma şansım kalmıyor. Cevabımız zaten E şıkkıydı. Bu soruyla beraber gençler fiilimiz konusunu bitiriyoruz. Sizi kitaptaki sorularla baş başa bırakıyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.